Günaydın sevgili canım YouTube ailem. Aralığın biri bugün. Siz bu videoyu yarın izleyeceksiniz. Sabah on ikide yüklemiş olacağım kanala. Bir gün böyle geriden gideceğiz ama Instagram üzerinden de takipteyseniz sürekli anlık olarak videoları görmüş olacaksınız. Peki bu yakınlığımız neye borçluyuz? Birazcık şöyle uzak tutayım. Bir yandan mutfağa gidelim. Kahvaltı hazırladım. Özümle Fit iki bin yirmi iki kahvaltısı. Çok güzel oldu. Ispanaklı omlet yaptım işte yanına avokado, avokado, peynir, meynir yeriz bir şeyler diye düşünerek mutfağa gidelim. Aa, bugün asıl bir dakika ölçüm yapalım. Ben bir tartılayım şimdi kahvaltı yapmadan önce. Daha su bile içmedim zaten. İyi oldu bak, aynayı gördüm aklıma geldi. Yes, önce bir tartıldım. Kilomuz belli olsun. <laughs> Bana zorla bak poğaça yedirmeye çalışıyor.
Bir minik bir şey al. Bir minik bir şey.
Ee, vallahi yemeyeceğim. Afiyet olsun.
Oo.
Hisar'a gel. Sıcak mı hem de? Sıcak ve çıtır mı? <laughs> Ağladım.
Dedi ağzın yanmasına da yaktı bak burada.
<laughs> Ben de çay. <laughs> Burası inanılmaz iyi bu arada.
Dedi ağzın yanmasın.
Aralıktan sonra yeni yıla girince gelin buraya özen börek. Anadolu Hisarı. Bakın burası da benim size bir önceki hazırlık videosunda gösterdim ya, manda kaymağı falan alıyoruz dediğim yer. Aşırı iyi bir keçi sütlü dondurma getirtiyor. Ta nereden vallahi ya? Maraş'tan galiba. Buradan şimdi bir şeyler alacağız.
Günlük mü taze mi?
Tabii günlük.
Alıp yoğurt yapsak mı acaba ya?
Her gün süt geliyor bize sabah.
Tamam, sen bilirsin.
He? Kesilmemiş hali.
Kesilmemiş hali. Bunun altı süt.
Of, ne kadar çok çıkıyor, evet.
Kaymağı üstte birikti. Şimdi keseceğiz birazdan.
Altındaki sütü ne yapıyorsun sonra?
Onu bizim inek sütü alanlara katıyorum.
Hı hı.
Böylece bize inek sütü alanların yoğurtları manda da katılmış oluyor. Daha güzel oluyor.
İşte mandalı, mandalı inekli alıyorum ben
Ha, çok iyi. Evet.
Aynen, aynen.
Burada köy tavuğu falan
de şey için.
Yok ama sen tam yağlı mandalı alıyorsun.
da var. Bak tavuğu da inanılmaz güzel. Gerçekten öneririm burayı.
Her işte kaymağını alıyorum.
Çok iyi. Mantısı, içli köftesi falan da var. İşte dediğim dondurmalar burada. Çok iyi. Mantısını daha önce denemedim ama içli köftesini yazın görmüşsünüzdür.
Peki tavuklar ne?
Hep yiyorduk babamla özellikle kalıyorken, annem yokken.
Onlar abi şimdi pazartesi, çarşamba, cuma.
Ve akşam yemeği. Kıymalı patates yemeği. Annem diyor ki patates oturtma. <laughs> Ama siz nasıl derseniz. Akşam yemeğimi yedim. Kahvaltımı güzelce yaptım. Bakın şimdi dışarıda bugün... Heh, dur nereden başlayacağım şimdi aklım durdu. <laughs> Heyecanlandım. Akşam oldu. İlk gün bitti. Bugün sadece spor yapamadım. Dün yapmıştım. Onu hatta şimdi bak aklıma gelmişken paylaşayım dünün sporunu. Size de motivasyon olsun. Instagram'dan paylaşırım. Hızlandırılmış şekilde. Bütün gün dışarıdaydım neredeyse. Akşam yemeğine kadar hiçbir şey yemedim. Sadece bir tane sade filtre kahve içtim dışarıda. Normal süt bana dokunmaya başladı bu arada. Güncel olarak o yüzden dışarıda sütlü kahve içeceğim zaman mutlaka laktozsuz olmasına dikkat ediyorum. Onu fark ettim. İlginç bir şekilde yani eskiden böyle bir şey var mıydı hatırlamıyorum ama deli gibi süt içerdim ve çok rahatsız ettiğini hatırlamıyorum. Artık azıcık sütlü bir şey içeyim direkt midemi kaynatıyor. Çok rahatsız oluyorum. İnanılmaz şişkinlik yapıyor bende. Değişiyor insan demek ki yani. Öyle sonradan böyle bir şeyim çıktı. Bitkisel süt kullanmaya başladım. Kendimiz de bitkisel sütlerimizi yaparız zaten. Onları size çekerim. Daha Aralık boyunca her gün birlikte olacağımız için daha neler yapacağız heyecanla bekliyorum. Sonra dışarıdayken babamın poğaça teklifine karşı koydum gördüğünüz gibi. Aşırı motiveyim. Yani böyle İnanılmaz motive olduğunuz zaman, kafaya bir şey koyduğunuz zaman sizi hiçbir şey yolunuzdan çeviremez ya. Tam o moddayım. İyi hissediyorum. Gerçekten güzel hissediyorum. Şu telefon ekranım aşırı motive edici. Instagram'da paylaştım. S S'lerinizi almışsınızdır ve ana ekran yapmışsınızdır diye düşünüyorum. Işık oynadı bak. Yeşil olduk. Heh. Öyle işte. Bugün o yüzden spor yapamadım bütün gün neredeyse dışarıda olduğum için. Sabah tartıldım. elli dokuz nokta iki kiloyum şu anda. Bu benim için ilginç bir şey bu arada. Sporla beslenmeyi bir önceki hazırlık videosunda gösterdiğim gibi yürüterek çok kilo almadan da bu süreci atlatmışım. Şaşırdım çünkü uzun zamandır tartılmadığım için kaç kiloyum bilemiyordum. Ben kendimi altmışım falan diye düşünüyordum ortalama ama elli dokuz nokta ikiyi beklemiyordum açıkçası. Önemli olan tartı değil biliyorsunuz ki ölçüler. O yüzden vücut ölçülerimi de aldım bugün. Şimdi size onları söyleyeceğim. Kolumu ölçmem gerek. Ay şarjım yoktu. İnşallah telefon kapanmaz. Ölçümler. Ah be, telefon kapandı. Gençler tadım kaçtı. Tadım kaçtı çünkü daha da kötüsü şarj aletim salonda ve şu an salona gidersem Şaşkın bana tutulacak. Şaşkın kedim biliyorsunuz. Belki birazdan gelir kapıda ağlar. O zaman gösteririm size tekrar. Vücut ölçülerimi buraya yazıyorum. Şurada görebilirsiniz. Şaşırdım yine ilginç bir şekilde. Çünkü normalde pandemi sürecinde falan biz bu özümle fit beslenme videolarını çekerken bir yandan bilgisayarımı açayım. Evde sürekli otur, ye, az hareket et. Yürüyemiyorduk bile biliyorsunuz ve dışarı çıktığımızda ben yürümeyi unutmuştum adeta. <laughs> Adım nasıl atılıyordu diye. Gerçekten çok garip bir dönem geçirmiştik ve o dönem altı kilo almıştım pandemide. Sonuç aldığımdaki bel ölçümdeyim neredeyse şu anda. O videoları açıp izleyebilirsiniz, sonuç videosunu özellikle. Oradaki halime çok yakınım. O beni daha mutlu ediyor. Çünkü şu anki hedefime daha hızlı ulaşabileceğim anlamına geliyor bu. Ve motive oldum. Aşırı motive oldum. Yani ölçülerimi aldığımda daha başlangıçta böyleyse halimden memnunum gerçekten. Yani çok böyle batan fazlalığım falan yok. Biraz evet göbeğim var hala. Ama o da bakalım şekeri bıraktık. Beyaz ekmeği, beyaz unu bıraktık. Ve bir ay boyunca bunu bu şekilde devam ettikten sonra, bol bol su tükettikten sonra, işte sporumuzu güzelce yaptıktan sonra emin olun hepimiz istediği hedefe ulaşacağız. O yüzden çok heyecanlıyım. Her gün tartılmayı düşünmüyorum ama ister misiniz? Mesela bu videonun altına yorum olarak bırakın. Ona göre her gün tartıyı da görmek istiyor musunuz? Yoksa bana kalsa ben tartılmıyorum. Yani bitince tartılırım mesela aradaki farkı görmek için. Çünkü dediğim gibi hani vücut ödem tutabiliyor, bir şey oluyor falan. Yani bir gün çok iyi gittiğinizi hissettiğinizde tartıda siz fazla kilo görebilirsiniz. O da sizi demotive edebilir ve bu yoldan sapmanızı sağlayabilir. O kadar yapıyorum, o kadar güzel besleniyorum, neden tartıya yansımıyor diyor. Halbuki bunun hiçbir alakası yok. Vücudun sağlığına kavuşacak. O yandan sorularınızı açayım bir yandan da ben. Mezuro ile kendinizi ölçmediyseniz hemen şimdi kalkmayın. Şimdi değil. Sabah uyanır. Ay şimdi. Şimdi. Sanki şu an direkt sizinle naklen yayın yapıyormuşum gibi düşündüm. Siz bunu sabah izleyeceğiniz için zaten kalkın, ölçümlerinizi yapın. Onları not edin. Sonra bir hafta geçince kıyaslayın. Bir hafta geçince daha kıyaslayın. Ve sonunda tekrar kıyaslayın yeni yıla girerken. Böyle böyle hafta hafta ilerlememizi görelim. Birine sporu paylaştım ayrıca sizlerle. Onu da şu an nasıl açıldığını falan göstereyim size. Eski özümle fitçiler bu sistemi çoktan çözmüştür zaten. Kaçıncı anlatışım bilmiyorum. Ama yeniyseniz öncelikle hoş geldiniz. Sonracıkla da <laughs> siteye giriyoruz. Linki Instagram story'de paylaştım. Aynı zamanda sabitledim. ÖzümleFit iki bin yirmi iki diye bir tane sabitli story şeyi oluşturdum. Oradan görebilirsiniz. Listemiz orada, S S almak isterseniz. Linki açtıktan sonra Lili'nin paylaştığı işte tıklanabilir linkler var. Bir de tıklanamayanlar var. Tıklanabilirlerin üstüne tıklıyoruz. Eş zamanlı yapıyoruz.
Tıklanamayanlarını da copy paste yaparak, yani kopyalıyorsunuz. YouTube'a girip Lilly Sabri yazıp yapıştırıyorsunuz. Çıkanı yapıyorsunuz. Zaten altında tarihler yazıyor programın. Hangisi olduğuna emin olamıyorsunuz. Aşağısında zaten tarihlerini yazmış. O tarihten kontrol edebilirsiniz. Aa evet bu tarih. Tamam, tarih de tutuyor. Dakikası yazıyor ya da mesela. Dakikaları tutuyorsun falan. Oradan yapabilirsiniz. Bir hafta dediğim gibi bu programı yapıyoruz. Arada ben spora da gidiyor olacağım. Siz full bu programa devam edin. Başka spor yapanlarınız varsa bu arada tabii ki onlara devam etsinler. Ben hiç spor yapmayanlar için program öneriyorum. Çünkü ben de eş zamanlı spora gidiyor olacağım. Ama evde de Lili yapıyor olacağım. Çok mu karışık konuşuyorum? Beynimde zibilyon tane şey dönüyor çünkü de. Bir yandan sorularınıza geçiyorum. Soru dediğim ilk videonun altına gelen yorumlardan hem sohbet olsun diye güzel yorumlarınızı aldım. Oradan hem motive olsun bize de diye. İrem demiş ki kilo olarak fit kalma videosu istemiş. Kilo vermek kolay, alamayanlar için de öneri ve aktivite rica ediyoruz diye. Kanalımda bir tane kilo alamayanlar için hızlı ve sağlıklı kilo aldırabilen, kendini cipse, abur cubura, kötü şeylere düşürmeden sağlıklı bir şekilde nasıl kilo alabileceklerine dair bir video çekmiştim. O beslenme videosunu izleyebilirsin. Spor olarak da eğer ki kas kazanmak istiyorsa, gelişmek istiyorsa kardiyoyu düşürüp, yani kardiyo nedir işte koşular, yürüyüşler, HIIT kardiyo mesela. Eğer ki sen kilo vermek istiyorsan HIIT kardiyo, bol bol yürüyüş, bol bol hareket yaparsın. Ağırlık antrenmanları da yaparsın ve bunları böyle bir harmanlayarak bir spor programı oluşturursun kendine. Çok vermen gereken kilo varsa haftalık programında kardiyonu arttırırsın. Ağırlık antrenmanını da işte ona göre dengelersin. Böyle bu, bu denge halinde olur. Ama kilo almak istiyorsan kardiyoyu olabildiğince düşürürsün. Çok fazla kendini HIIT'lere, işte böyle aç karnı sporlara vurmazsın. Onun yerine daha çok ağırlık antrenmanları yaparsın ve kas hacmini artırırsın. Bir de güzel beslendin mi zaten gelişme olur. Ama sabır işi bu. Ben mesela nasıl kilo vermedim, onu korumada zorlanabiliyorsam, ve tabii ki polikistiğim var benim, biliyorsunuz bilmiyorum. Bilmeyenler için polikistiğim var. O yüzden benim kilo almam çok kolay, kilo vermem çok zor. Neyse ki ideal kilomdan çok çok uzakta değilim zaten. Hani kilosal bir takıntım yok ama göbeğimin gitmesini ve işte bacaklarımın daha sıkı olmasını ve incelmesini falan istiyorum gibi hedeflerim var. Daha kaslı ve sıkı görünmek istiyorum. Kilo almak için senin de zorlu şeylerin var tabii ki. Bize vermesi zor, size alması zor. O yüzden anlayabiliyorum seni. Böyle bir öneri verebilirim. Heh, motive. Hazır mısınız? Motive geliyor. ÖzümleFit iki bin yirmi bir ile on kilo vermiştim. Kilo <laughs> gururlandım. Kiloma dikkat ettiğim için de pek kilo da almadım. on kilo vermişsin. Bir de üstüne on kilonu korumuşsun. Verdiğin kilodan fazla fazla kilolar almamışsın. ÖzümleFit iki bin yirmi iki ile yine kilo vereceğiz. Senin enerjin ister istemez insana motivasyon veriyor. Bence yine birlikte başaracağız. Ben eminim başaracağımıza. Siz beni, ben sizi motive edeceğim bu şekilde ve çok güzel oluyor her şey. iki bin yirmi birde çok güzel sonuçlar aldık. Hele ki o pandemi döneminde bize ilaç gibi geldi gerçekten. Şimdi daha alışmış durumdayız psikolojik olarak da her şeye. Kendimiz için bir şeyler yapmaya daha motive ilerleyebileceğimizi düşünüyorum. Sağlığın ne kadar önemli olduğunu anladık pandemi sürecinde. Hareketsiz kaldık ve sporun aslında ve hareketin ne kadar önemli olduğunu fark ettik. Artık bazı şeylerin daha bilincinde olarak kendimizi geliştirebiliriz diye düşünüyorum. Ya on kilo vermiş olmana ayrı sevindim. Hedeflediğim bir şeymiş demek ki.
Ve bunu korumana daha çok sevindim kalıcı olmasına. Çünkü birden on kilo verdim, birden aldım gibi bir şey değil. Sağlıklı beslenme bu yaptığımız listede mesela diyet listesi değil. Sadece vücudumuza, ilk videoda da söyledim bunu, yararından çok zararı olan şeyleri daha yararlı şeylerle çeviriyoruz. Mesela işte beyaz unun, beyaz ekmeğin, rafine şekerin, yani meyve şekerinden bahsetmiyorum. Meyve şekeri de fazla tüketildiğinde zarar. Azı karar, çoğu zarar <laughs> demek isterim. Meyveyi de günde bir porsiyon falan tükettiğiniz zaman vitamini var, içindeki posası, lifleri, faydalı şeyleri varken bir şeyi gidip portakal suyu içerek ya da ne bileyim portakallı pasta yiyerek falan filan bunu alamazsınız. Beynin şekere ihtiyacı var ama rafine şekere ihtiyacı yok. Bedenin paketli gıdalara ihtiyacı yok mesela. Ve o paketli gıdaların içinde zibilyon tane koruyucu madde var ve vücudunuza bunları sokmazsınız zaten. Yani olabildiğince artık bazı şeyleri dışarıda yiyorsak sağlıklılarını tercih etmeye, olabildiğince sağlıklarını, paketli gıdalar olabildiğince hayatımızdan çıkarmaya, evde kendimize sağlıklı tatlılar yapmaya. Şu an ayrıca aşırı şanslıyız bence. Ben ilk şekeri bıraktığımda dışarıda rafine şekersiz tatlı bulmak çok zordu. Ya da rafine şekersiz böyle sağlıklı kafeler falan çok yoktu. Artık çok var. Herkesin bilinçlendiğini ve farklı bir sektör açıldığını görmek hoşuma gidiyor. Ayşenur da demiş ki senin sayende geçen sene altmış sekiz kilodan elli altı kiloya düştüm. Şu an elli sekiz kiloyum ve çok memnunum. İyi ki pandemide karşıma çıktın, sayende zayıfladım. Şu çok hoşuma gitti. ikide iki yani. altmış sekiz kilodan elli altı kiloya düşüp on iki kilo vermişsin. Sadece iki kilosunu geri almışsın. Pandemiden bu yana. O kadar güzel bir şey ki. Çok mutlu oluyorum. Gerçekten sabit kalabilmek çok güzel bir şey. Farkındayız ya da farkında değiliz bilmiyorum. Ama şu anda en azından bu Aralık ayı, boyu, Aralık ayı boyunca farkında olarak bazı şeyleri hayatımızdan çıkarıp aslında o kadar da onlara bağımlı olmadığımızı ve yerlerinin doldurulabilir olduğunu göreceğiz. İşte şeker mi? Ben size var ya daha güzel şekersiz, yani rafine şeker kullanmadan doğal şekerle tatlandırılmış, organik balla tatlandırılmış ya da işte muzla tatlandırılmış tarifler verdiğimde diyeceksiniz ki ya kek yememişim daha önce. Bir şeyin gerçekten tadını almamışım ve daha lezzetli gelecek size. Yani insanlar sanıyor ki sağlıklı beslenmek sadece saman yemek, tatsız tuzsuz şeyler yemek. Hayır. Damağımız aslında çok lezzetleri ayırt edebilen bir şeyken biz onu yapay şekerlerle, yapay tatlandırıcılarla vesaire bastırıyoruz ve o böyle değişik bir şey alışıyor. Onun kırdığınızda, yani şekersiz beslenerek kendi damağınızı aslında ortaya çıkardığınızda her şeyden o kadar lezzet alabilmeye başlıyorsunuz ki. Başta belki size tatsız gelebilir ama sonrasında o kadar güzel geliyor ki hatta daha şekerli gelebiliyor. Bir tane kuru üzüm yediğimde onun bana inanılmaz şekerli geldiğini hissediyordum ben. Halbuki normalde olsa işte çok şekerli beslenseniz avuç avuç yersiniz belki kuru üzümü. Anca sizi keser. Şu örneği vereyim mesela. Çayı beş şekerli, üç şekerli, iki şekerli içen birisi şekeri kestiği zaman çayındaki çayın gerçek tadını alabilmeye başlıyor ve sonra yarım bir şeker bile atsa of şerbet gibi oldu diyor ya. Aynı onun gibi. Ya da kahveyi mesela. Sade kahveye alışana kadar şekersiz içemezsiniz. Sade kahveye alıştıktan Sonra şekerlisi ağır gelir. Aynı bunun gibi. Damağınızı neye alıştırırsanız öyle gidiyor ve şeker gerçekten yapay bir şey olduğunu fark ediyorsunuz. Bıraktıktan sonra ben diyorsunuz nasıl yemişim? Güvenin. Çok güzel bir yola girdik. En azından şunu fark etmenizi istiyorum. Hiçbir şeye bağımlı olmayalım. Şeker mi? Canım bir gün sufle de çekebilir. O sufleyi yiyebilirim. Gayet güzel ve gayet isteyerek. Çünkü onu istemiştir canım ve yediğimde mutlu olurum. Kendinizi mutlu etmeniz lazım ve sıkmamanız lazım. Sadece şu an bir ay bizden böyle bir şey istiyorum ki bu alışkanlığımızı kırmış olalım ve hayatımızda o kadar da her gün yememiz gereken bir şey ya da işte tatlı krizine girmemiz gereken bir şey olmadığını görelim. Löp bacaklarım incelsin diye lili yapmak istiyorum. Ama ya kaslanıp kalın olmaya devam ederse aydınlatır mısın beni özüm diye bir soru var. Çoğu insanın aslında aklında bu sorunun olması. Kilosundan ya da iriliğinden şikayetçi olan birinin spora hep önyargılı olduğunu görüyorum genelde. Böyle sorular çok oluyor. Eğer ki vücut geliştirmeci değilseniz olmazsınız, olamazsınız. İsteseniz de olamazsınız zaten. Çünkü o çok farklı bir süreç. Bizim evde yapacağımız sporlarla ya da işte benim spora gittiğimde yaptığım fonksiyonel antrenmanlarla sadece sıkılaşırsınız. Tartıda kilonuz artabilir. Bunun sebebi sadece kas kazandığınız için ve kasın yağdan daha ağır bir şey olmasındandır. Kalınlaşmazsınız. Aksine löp bacaklarım dediğin o löp var ya, o löp gider, fit bacak olur. Yani sıkılaşır, sallanmaz, kaslanır, böyle dokunduğunda taş gibi olur bacaklarım falan. O yüzden spor yap mutlaka. Sakın spordan korkma. Beslenmene dikkat etmen lazım tabii ki. Bu işin büyük bir kısmı beslenme. Bu kadar spor yaptım ama inanılmaz da yiyeyim dersen evet irileşebilirsin. Eğer kilo vermek istiyorsan kalori açığı oluşturacaksın. Kilonu sabit tutmak istiyorsan olduğu gibi beslenmeye devam edebilirsin. Belki bir tık sporu arttırdığın için kalorini bir tık arttırabilirsin. Kilo almak istiyorsan da yaktığından daha fazla kalori alman lazım ki kilo alabil. Yani sistem böyle ilerliyor. Kaslanmaktan da korkma. Kaslanmak ince gösterir insanı. Yağlanırsan genişlersin, böyle lömbük lömbük olursun. Kaslanırsan sıkılaşırsın. Normalde elli kilosundur, yağlısındır ama sonra kiloyu kastan alırsın. Sıkılaşırsın, spor yaparsın. Daha dar görünürsün ama kilon elliden elli beşe, elli sekize çıkmıştır. İnsanlara dediğinde elli sekiz kiloyum da inanamazlar, şok olurlar. Çünkü sımsıkı görünüyorsundur ve asla elli sekiz kilo görünmüyorsundur. Ve daha fazla olmana rağmen eski halindeki kilondan daha zayıf görünebilirsin. Bu da tamamen kas yapmanla alakalı bir şey. Evet, bugünkü sorularımızın sonuna geldik arkadaşlar. Vallahi çok güzeldi. Şu bilgisayarımı da kapatayım şimdilik. Birazdan bu videoyu kapattıktan sonra editin başına oturacağım. Tekrar siz böyle sorularınızı sohbet etmek için aklınıza takılan bir şey varsa, konuşmak istediğiniz bir şeyler varsa hem bana Instagram'dan sorabilirsiniz, hem bu videonun altına yorum yapabilirsiniz ki yarın konuşalım diye. Böyle böyle sohbet ede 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 bir bakmışız Aralık bitmiş. Bir bakmışız yeni yıl gelmiş. Hepimiz hedeflerimize ulaşmışız inşallah. Bol bol su içmeyi unutmayın. Şu an bu bir su hatırlatması olsun. Bunu izlerken zaten günaydın demem lazım sizlere. Kahvaltı falan yapıyor olabilirsiniz şu anda. Suyunuzu içmeyi unutmayın. Su çok önemli. Vücudunuzdaki ödem atılsın. Ben Instagram'dan sürekli arada size hatırlatabilirim. Hadi su zamanı falan diye böyle bir şey yapabiliriz. Ben sizin su hatırlatıcınız olabilirim gerçekten. Hem kendime de hatırlatmış olurum. Sonra dışarı gidiyorsanız değişik değişik mataralar bende dolu. Mutfakta var, dolabın içinde. Alabilirsiniz. Yanınızda taşımış olursunuz. yedi yüz elli milim olabildiğince en büyüğü olsun. Çünkü çok içmeniz lazım. Küçük olunca beni kesmiyor. Dışarıda mesela beni elimde bir buçuk litrelik su şişemle görebilirsiniz. Eskiden hep Karaköy'de okula giderken falan karşılaştığımızda söylüyordunuz bana bunu.
Hayır, şişen nerede falan diye. Arkadaşlarım da artık iyice alıştıkları için beni şişesiz gördüklerinde garipsiyorlardı. Neyse, bunlar böyle alternatif olabilir. Öyle çok konuştum, yoruldum. İnanır mısınız? Dilim damağım kurudu. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı unutmayın lütfen. Sabah olması da iyi oluyor videoları koymanın. Güne böyle daha motive başlıyor olabilir miyiz? Bence evet. Yarın koşa koşa spora gideceğim. Spora gitmediğim günlerde ben de Lili'yi yapacağım. Paylaştığım bir haftalık programına devam edeceğim. Instagram'dan takip etmeyi unutmayın beni. Konuşmalara doyamayan bir Özüm Sabay kapatamıyor kamerayı. Artık yeter. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Yarın görüşürüz.